Anne üzülme bu kadar. Alt tarafı bir yüzük almış madama. Hem bak isim günüymüş. Bincilik yapmış dedem.
Madamın isim gününden bize ne? Çocuklarımın rızkını kimseye yedirtmem ben. O servet benim çocuklarıma kalacak.
Hem dedeme karışamayız değil mi anneciğim?
Yok, ben karışırım. Buna tahammül edemem. Babanın durumu zaten ortada battı batıyor. Deden de böyle saçıp savurursa sonumuz ne olur biliyor musun sen? Yok, konuşacağım ben dedenle. Kesin konuşacağım, bak sen görürsün.
Tamam ama sakin ol. Bak dedemle de böyle konuşursan onu kızdırırsın.
O zaman sen de gelirsin benimle.
Siz baş başa olsanız daha uygun olmaz mı?
İyi, bir başıma bırakın beni. Bir an önce içimi dökmezsem rahat etmeyeceğim. İndir beni şuradan. Çabuk indir. Sen bekleme beni. Beni çiftliğe geri göndermenin yolunu da babam bulsun.
Alo Asi, neredesin?
Demir'in çiftliğindeyim.
Kerim de oralarda mı? Seni ziyarete gelsem görür müyüm? Ne oldu?
Defne, babama yalan söyledim. Bu mesele açığa çıkarsa yüzüne nasıl bakacağım? Ben kapatıyorum, sonra konuşuruz. Hadi görüşürüz. Aslan? Ne yapıyorsun sen burada, beni mi dinliyordun?
Yo, geçiyordum.
Hem sen Demir Bey'in çiftliğinde ne arıyorsun?
Hiç. Sen?
Nerede kaldı bu aslan kızım?
Olmadığı daha iyi oldu baba.
Yapma kızım, kardeşsiniz. Barışın artık. Soframıza buyurun İhsan Bey.
Sağ ol Ökeş, size afiyet olsun.
E ama Fatma'nın böreği kaçırırsan üzülürsün.
Şunu baştan söylesene.
Buyurun, afiyet olsun.
Ha, çocuklar da geldi işte. Aslan kes bakalım şu böreği.
Aferin aslan. Sonunda bıçağı doğru yerde kullanmayı öğrenmişsin.
O bir kazaydı İhsan Bey. Delikanlılık çağı. Olur böyle şeyler.
Babacığım. Fatma ablanın böreği güzeldir ama bence sen yine de fazla yeme.
Sen neredesin kızım?
Buradayım işte baba.
Nereden çıktı bu sempozyum? Hiç haber vermeden yok oldun.
Söylemedim mi? Unutmuşum demek ki.
Gözümün önünde olmana alışmışım.
Oturun çocuklar.
Eksikliğin hissediliyor bilesin. <laughs> Ama bir yandan da seviniyorum. Mesleğinle ilgili olman hoşuma gidiyor.
Baba bir dilim daha
Aslında şu anda sempozyum devam ediyor. Birazdan tekrar gitmem lazım.
Hmm. Mahsulü birliğe sattım.
İşçilerin aylıklarını verebilecek miyiz?
Bugün ilk ödemeyi alıp vereceğim aylıkları. Memleketine gidecek olanlar vardı, beklettik onları. Ne yapalım? Hı, Asi, ben şehre ineceğim. Bırakayım mı kızım seni?
Yok, benim evden alacaklarım vardı. Sen git istersen.
Hı hı.
Hadi görüşürüz.
Asi kızım, buyursaydın.
Afiyet olsun.
Sana çiçek getirdim.
Teşekkür ederim.
Nerede kaldın?
Geciktim mi?
Gecikmedin. Sıcak çikolata söyledim ben ikimize. Delice bir şey yaptım ben. Senin resmini Leyla'ya gönderdim. <laughs> Yani yanlış anlama. Çok içimden geldi. Gerçekten seni görmesini istedim.
Yo. Yanlış anlamadım.
Demir'in teyzesi. Süheyla teyze. İskenderun'a geliyor. Leyla da orada olacak. Tanışmanızı isterim.
Birlikte İskenderun'a mı gideceğiz?
Hı hı. Hem beraber kısa bir yolculuk yapmış oluruz. Hem de Süheyla ablamla tanışmış olursun.
Leyla ile ben aile sıcaklığını Süheyla ablanın evinde bulduk. Annemiz babamız ayrıydı. Yani kendi hayatlarını kurdular. Zaten ailem dediğim bir Demir, Süheyla teyze, Melek, Leyla, hepsi o kadar.
Onlarla tanışmayı ben de çok isterim. Yani senin yakınlarınla.
Sana söylemek istediğim o kadar çok şey var ki. Çok şanslıyım seni tanıdığım için.